Alarko, Elif Ergu ile Kadın Dediğin programını sunar.
Kadın Dediğin programından merhaba. Bu programda biliyorsunuz artık öncü kadınlarla bir araya geliyoruz. Ve bu kadınlar arasında aslında erkeklerin olduğu alanlarda kariyer yapan kadınlar da var. Ben bu programa başlamadan önce şunu altını çizerek söylemek istiyorum. İşte C E O'lardan sıkça söz ediyoruz ve C E O oranlarına baktığımızda dünyada maalesef o dev şirketlerin C E O oranları içinde kadınların oranı yüzde altı. İngiltere'de, Kuzey Avrupa ülkelerinde yüzde otuzlar, kırklar var ve Türkiye'de de aslında bu oranlar artıyor ama genele baktığımızda çok ciddi bir sorun var. Bugün çok güzel bir örnekle sizi tanıştıracağım. Türkiye'den çıkmış çok başarılı bir kadın portresi. Boeing Türkiye ve Orta Asya Genel Müdürü Ayşem Sargın yanımda. Hoş geldiniz Ayşem Hanım.
Hoş bulduk Elif Hanım. Burada olmak çok güzel.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim davetinize.
Ben çok teşekkür ederim. Çok yoğun çalıştığınızı biliyorum. Bize zaman ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Biraz önce söyledim. Gerçekten de e, bakıyoruz. Evet, dev şirketler, yönetim kurulları, yönetim kurullarındaki oranlara baktığımızda hala yüzde otuzlarda dünyanın en iyi ülkelerinde, en gelişmiş ülkelerinde. Türkiye'ye dönüyoruz, zaten onları birazdan konuşuruz. E, ama C E O oranları gerçekten de çok düşük. E, siz e, nasıl oldu da başardınız diye sormak istiyorum ilk olarak. Biraz böyle eğitim hayatınızı merak ediyorum. İlk e, adımları nasıl attığınızı bize anlatabilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. Elif Hanım, ben Ankara'da doğdum, büyüdüm. Önce T E D Ankara Koleji'ni bitirdim. Sonra ODTÜ İktisat'ı bitirdim. Ekonomi çok e, kapsayıcı bir bilim. E, onun için okuldan çıktığınızda bile hayatı, dünyada olanları daha farklı anlamlandırabiliyorsunuz. Onun için iyi ki bunu okumuşum diyorum hala bugün. İçinde e, sosyoloji var, siyaset bilimi var, yatırım, ticaret, finans hepsi var ve bu bana çok farklı bir perspektif kazandırdı. İlk işim Türk Exim Bank'taydı. E, Exim Bank'ta para piyasaların e, üzerine çalıştım. Tabii uluslararası ticaret finansmanı konularında da deneyimim oldu orada. Aslında harika bir işti. Okulda gördüğüm her şeyi uygulama fırsatını buldum ve çok daha uzun çalışabilirdim orada. Ama yeni mezundum, çok heyecanlıydım. Büyük işler yapacağıma inanıyordum. Olabileceğinden daha kısa bir sürede çıktım ben e, bankadan.
Ama bu inanç çok güzel.
Hala öyle, yani hala farklı bir şey daha yapabilirim gibi bir his içinde yaşıyorum ve idealizmim, onu diyorum, kaybetmediğim bir şey varsa o idealizm hala devam ediyor.
<laughs> Harika.
Oradan çıktıktan sonra kısa bir özel sektör tecrübem oldu. Daha sonrasında e, Amerikan Büyükelçiliğine girdim. Orada Türkiye-Amerika yatırım ve ticaret ilişkileri üzerine çalıştım. Bu apayrı bir deneyimdi tabii. Orada hem diplomasi ile ilgili e, tecrübem oldu, hem bir taraftan yatırım ortamı, Türkiye'deki yatırım ortamı, Türkiye'deki uluslararası yatırımcıların beklentileri nelerdir? E, Amerikan ve Türk e, kamu sektörüyle iletişim halindeydim sürekli. Oradan geniş bir network edindim. Bir yandan da tabii Amerikan şirketleriyle de sürekli temas halindeydim. Okul gibiydi benim için. O, o da çok keyifli geçti ama bir tarafında teorideyim gibi hissediyordum. Tabii orada bir diplomatik ortamın içinde olmaktan dolayı. Daha sonrasında özel sektöre geçişim bir e, uluslararası enerji şirketiyle oldu. Burada petrol gaz konuları üzerine e, çalıştım ve hatta e, Türkiye'yi bir enerji merkezi olarak konumlandıran büyük bir e, uluslararası boru hattı, e, gaz boru hattı projesinin de e, müzakerelerinde bulundum. Bu inanılmaz bir tecrübeydi benim için.
O alan da çok erkek egemen bir alan.
Tabii, tabii.
Şu anda bulunduğunuz alan gibi.
Kesinlikle, evet.
Siz bu zoru başarma noktasında gerçekten çok örnek bir insansınız.
E, aslında evet, yani şeyleri şimdi dönüp baktığımda bir insan kaynakları uzmanına ben sormuştum. Nasıl görünüyor uzaktan? Yani hani bir o sektörü deneyimledim, ondan sonra buraya geçtim ve şimdi bahsedeceğim. Bu enerji şirketinden sonra yine çok uluslu ve pek çok sektörde aktif, Türkiye'de de çok yatırımları olan farklı bir e, şirkette bu sefer e, kamu ilişkileri direktörü ve e, politika strateji e, direktörü olarak görev yaptım. Şimdi orada da enerji sektörü vardı, ulaştırma, e, havacılık, savunma orada da vardı. Onun için alanlar hep geniş ama hem bir taraftan da dediğiniz gibi çok erkek egemen sektörlerdi. Bir aslında keşke yetişseydi de size getirseydim. Bu resimleri bir, bir araya getirmek istiyorum. Çünkü gerçekten ya tek kadınım ya iki üç kişiyiz falan. Böyle kalabalıklar arasında bir tek ben, tek başıma orada görünüyorum.
Peki Ayşem Hanım, hani kadın olmaktan kaynaklanan sorunlar yaşadınız mı?
Yani Elif Hanım biraz şu var tabii ki, yani kadın olmanın için, içinde bulunduğunuz ortamlarda çok e, farklı hissetmek mümkün. Benim burada ne işim var diyeceğiniz çok ortamda bulunuyorsunuz. Ama diğer tarafta da şöyle bir şey var. E, bu, bu işi yapmak istiyorum, ben bu işi iyi yapıyorum dediğinizde kendinize bir aslında hikaye de yaratıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben herkese bu işi bir kadının da iyi yapabileceğini gösteriyorum. Çünkü sadece bu e, benim o günkü işimi yapıp Başarılı olmam değil konu. Bence bunun ötesinde misyonu var kadınların. Yani gittiğiniz yerde dedirtmelisiniz ki aa ne güzel yapmış, bak bir kadın yaptı bunu ve yapabiliyor demek ki kadınlar da. Diğer tarafa döndüğünüzde yeni nesil gençlere bakıyoruz şimdi. Hepsi kariyerle ilgili ne yapayım sorular içindeler. Onların da şunu demesi lazım. Aa o yapabilmiş, bak o da benim okulumdan mezun olmuş. O da bu aşamalardan geçmiş ve buraya gelmiş. Demek ki yapılabiliyor. Onun için e, herkesin, benim e, gençlerle konuştuğumda da bütün tavsiyem o ya da yönetici adaylarıyla gerçekten kendinize bir e, kahramanlık hikayesi yaratmanız lazım. Çünkü sadece işimi yapayım diye girdiğiniz hiçbir ortamda kendinize ait hissetmiyorsunuz ve çok da aslında zorlanıyorsunuz. Çünkü kanıtlamanız lazım. Bu işi ilk yapan kadın sizseniz zaten kendinizi kanıtlamanız gerekiyor. Neden ben? Anlatmanız gerekiyor en baştan. Bir erkeğe göre kaç kat daha fazla böyle bir sorumluluğunuz var.
Aslında hiç, <laughs> evet.
Sonra bir de üstüne tabii benim bu e, iki bin on beş yılında Boeing e, tecrübem e, başladı.
Dev bir şirket. Ben Seattle'daki fabrikalarına gitme şansı bulmuştum.
Gittiniz mi?
Evet.
Çok güzel.
Yani oradan şöyle çok küçük bir gözlemim var. Çok yani direkt hatırlıyorum. İlk böyle fabrikaya girdiğimizde ilk dikkatimi çeken şey o uçakta hala bu arada el işçiliği var ve içinde özellikle de böyle yaşı büyük kadınlar çalışıyordu. Ve biz o zaman bize bilgi verenlerle sohbet ettiğimizde çok erkek egemen gibi görünen bu havacılık sektörünün ve teknik tarafında aslında kadınlara çok ihtiyaç olduğunu anlatmışlardı bizde.
Evet.
Hatta böyle şey yeni teknolojilerin bile yapamadığı bazı şeyleri tamamıyla hala insan gücüyle yapmaya devam eden bir sektör olduğunu anlattılar uçak yapımının, teknik işlerin. Gerçekten çok etkilenmiştim, hiç unutmuyorum onu da. Şimdi o yüzden de merak ediyorum. Siz tabii yönetici kadrosundasınız ama bir baktım çok az sayıda yönetici var hala şirketlerin içinde.
Az sayıda yönetici var, doğru.
Bir hani o onu verirseniz, onu anlatırsanız ne kadar oldu oranlar, ama bir taraftan da hani genel istihdamda kadınların daha fazla olduğunu e, görüyorum ben de.
İstihdamda kadınlar daha fazla, haklısınız. Benim buradaki e, inanılmaz bulduğum daha ziyade oradan bıraktığım yerden başlayayım. E, ben Boeing'in Türkiye'deki ilk Türk ve ilk kadın genel müdürüyüm. Şimdi ondan dolayı ben tabii çok büyük bir gurur duyuyorum. Ama şirketin içinde havacılık sektörünün geneline baktığınızda çalışan sayısında yine fena değil. yüzde yirmilerde kadın oranı. Ama tabii yani bizim olmak istediğimiz yer yüzde elli iken yüzde yirmide olmak mutluluk vermiyor. Ee, yukarılara doğru çıktıkça bu oran çok daha azalıyor. Yani şu anda size net bir oran veremiyorum. Çünkü havacılıkla savunma el ele giden sektörler birinde daha da az kadın yönetici görebiliyorsunuz. Genelde bir e, eğilim var aslında şirketlerin hepsinde ve bizim sektörümüzde de tabii böyle bir eğilim var. Kadınlara eşit fırsat tanımakla ilgili bir takım e, adımlar atılıyor ki bunlar olumlu. İşte işe alımlarda ya da terfilerde üst pozisyonlara e, doğru çıktıkça en azından eşit miktarda kadın ve erkeğin değerlendirilebilmesi için o pozisyonlar için böyle bir çaba var. Bu çok olumlu bir şey. Ama tabii yavaş bir e, ilerleme kaydediyorsunuz. Kimi şirketler pozitif ayrımcılığa yöneliyorlar. Bu da bir başka yöntem bazılarının uyguladığı. Çünkü açık o kadar büyük ki biz pozitif ayrımcılık yapalım diye çıkanlar var. Ben çok katılmıyorum bu e, yaklaşıma. Çünkü e, bu kariyer yolculuğu çok meşakkatli ve işte çok çalışmak gerekiyor. Bir takım yerlere çabanızla gelmek gerçekten e, çok zor ama çok e, tatminkar da bir e, durum. Ve bu pozitif ayrımcılık politikaları uygulandığında hep bir soru işareti oluşuyor e, insanlarda.
Ee,
Acaba sadece kadın olduğu için bu pozisyona geldi? Bunu istemiyoruz. Yani kadınlar bence torpil istemiyor zaten. Eşit fırsatlar yaratıldığında kadınlar zaten çalışıyor ve hak ediyorlar o işleri. Bunu da görüyorum. Yani hem dediğiniz gibi teknik konularda hem yönetim seviyesinde çok iyi e, kadın yöneticiler var. Türkiye'de de bu sektörde kadın yönetici var. Onun için e, umudum var.
e, çok e, bence şöyle bir tarafı var. Maalesef birçok şirkette hani pozitif ayrımcılık olmadan da kadınların önü pek açılmıyor. Ee, uluslararası şirketlerde belki e, daha farklı mekanizmalar işliyor ama e, genel olarak baktığımızda o biraz önce söylediğim oranlarda olmamızın temel nedenlerinden biri de hani böyle e, gelmiş böyle gider kafasıyla devam etmesi. E, şunu e, biraz anlatmanızı isteyeceğim sizden. Evet, böyle havacılık sektörü ve savunma sektörü büyük dev bir sanayiden söz ediyoruz. Siz hem Türkiye'de hem de Orta Asya'da şirketinizin temsilcisiniz, en üst pozisyondasınız. Dışarıya gidiyorsunuz birçok toplantılara ve oralarda da böyle biraz böyle sizinle ilgili baktım. Hep böyle erkeklerin arasında sizi gördüm yani. Bir Türkiye'den gelen bir kadın algısı oluyor mu ve size hani ilk sizle tanıştıklarında nasıl tepki veriyorlar?
İlk tanıştıklarında ilginç tepkiler oluyor, evet. E, ve bu sadece bölgede de değil, e, Türkiye'de de, çünkü özellikle savunma alanında pek görmeye alışık değil e, insanlar, kadın figürleri, kadın yöneticileri. Çalışma seviyesinde yine daha fazla ama yönetim seviyesinde maalesef daha az e, kadın yönetici var. Tepkiler e, ilk önce sorgulamayı hep hissediyorsunuz, yani onu e, bir genel bir şeyle başlıyor. Siz peki daha önce ne yapıyordunuz la başlayan bir hikayemiz oluyor genellikle. Nasıl oldu da burada yollar kesiştiği bir anlamaya çalışıyor herkes. Belki doğal olarak, yani bir de e, Bilmiyorum.
Peki Türkiye'den bir kadın e, olunca, çünkü bir taraftan baktığımızda ülkede gerçekten son dönemde havacılık sektöründe bayağı büyük bir atılım var.
Hı hı.
E, ama siz bir taraftan da bir kadın olarak dünyanın her yerinde temsil ediyorsunuz dev bir şirketi. E, o açıdan da farklılıklar olabiliyor mu?
O açıdan farklılıkları var ama Elif Hanım değişiyor. Yani mesela e, ben bugün bu Amerikan şirketlerinin e, ticari topluluğu var, AmCham. Onun yönetim kurulundayım, yönetim kurulu başkan yardımcısıyım. Orada çok sayıda kadın yönetici var. Bütün şirketlerin başında, yani savunma, havacılık demeyeceğim. Bütün Türkiye'de yatırım yapmış Amerikan şirketlerinin pek çoğunun başında kadın yöneticiye rastlıyorsunuz ve genelde Türk yöneticiler. Ki bu çok mutluluk verici. Ee, diğer tarafta ben geçtiğimiz dönemde dört yıl boyunca YASED'in, Uluslararası Sermaye Derneği'nin yöneticisi olarak, başkanı olarak görev yaptım. Ve gün oldu ki biz o yönetim kuruluna kadın yönetim kurulu üyesi bulamadığımız için yirmi kişilik yönetim kurulunun ben hariç diğer kalanı erkekti. Ve o erkekler beni aday gösterdiler. O erkekler bana destek oldular ve biz çok güzel çalıştık, verimli bir çalışma yaptık, güzel sonuçlar elde ettik. Yani bir tarafı bu işin evet zorluklar var. Şunu itiraf etmem lazım, uluslararası bağlantılı ortamlarda daha algılar açık, daha kadın dostu yaklaşımlar görüyorsunuz. Farklı yerlerde tabii farklı algılar olabiliyor, bunu değiştirmek için çalışıyorsunuz. İyi hikayeler de var bunun içinde ve kendinizi ispatladıktan sonra daha kolaylaşıyor olay ve güven tesis ettikten sonra o kapılar açılıyor, birlikte çalışmaya açık hale geliyor herkes. Baştan reddeden diye bir şey hiç yok zaten ama birinde ispat yükümlülüğü var ve daha zor bir yol, birinde gerçekten şeyi görebiliyorsunuz. Uluslararası şirketler bundan on yirmi yıl önce belki bu yolculuğa başladıkları için mesafe kat etmişler. Bunu şirket kültürlerine geçirmişler. Onun için de o grupların içindeki algı çok daha esnek, çok daha açık kadına karşı.
Şunu birazcık da söz etmek istiyorum şundan da. Türkiye'de baktığımızda üniversite mezunları arasında aslında kadın erkek oranı çok farklı değil. Mühendislik alanlarına baktığımızda evet erkekler fazla ama işe başlama oranlarına baktığımızda yine bir eşitleniyor gibi bir durum var. Fakat ilerleyen zamanlarda kadınlar geride kalıyorlar. Sizin bulunduğunuz alan havacılık sektörü, savunma sektörü çok farklı. Hem farklı yeteneklerde insanlara istihdam sağlayan bir alan, hem yeni teknolojilerle buluşuyor ve geleceği de çok parlak, sürekli bir gelişme halinde. Buradan e, bu mesleği seçmek isteyen genç kadın arkadaşlara ne söylemek istersiniz? Yalnızca aslında e, belki de onların hani bu yolculuklarında karşılaşabilecekleri zorlukları aşmaları için nasıl bir yol izlemeleri gerekir?
Her şeyden önce çok çalışmak gerekiyor. O olmazsa olmazı. Çünkü öyle düşünün ki çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz ve e, aslında bir yandan söylemeden edemeyeceğim. Kadınlar o eşit fırsat yaratılıp da o yarışmaya çıktıklarında, o sahaya çıktıklarında zaten bir sıfır geride başlıyorlar. Çünkü hala inanıyorum ki sadece Türkiye'de de değil, dünyada da böyle. O kadın hala bir anne, bir eş, evin sorumluluğunu almış bir kadın, bir kız kardeş, bir evlat. Kadınların çok sorumluluğu var ve bunu biz doğal olarak yükleniyoruz kadınlar olarak. Ve işe gittim de ben tamam bundan muafım diye bir durumumuz yok bizim. O, hepsini yönetmek zorundasınız.
Hepsini yönetmek zorundasınız. Hep e, söylüyoruz ya, süper kadın sendromu.
Süper kadın sendromu ve hani bu çok gerçekten zorlu bir şey. Dönüp baktığınızda ne tip zorluklarla karşılaştınız dediğinizde bu işle ilgili karşılaştığınız zorluklar. Ama bir de bir taraftan bakıyorsunuz, karşılaştığınız aslında en büyük zorluk kendi içinizde yaşadığınız o ikilem. Sürekli bir suçluluk hissi. Çocuğumun, evet özellikle anne olduktan sonra çocuğunuzun bir, bir şeyini kaçırmak istemiyorsunuz.
Anne olduktan sonra özellikle. Evet.
Ben hiçbir gösteriyi kaçırdım diye bu kadar üzüleceğimi düşünmezdim. Diğer tarafta toplantıyı kaçırıyorsunuz, onda da bir suçluluk hissi. Eyvah çok önemli bir şey mi kaçırdım ben diye bir sıkıntı içindesiniz. Onun için yani e, bu tip şeyler, o fırsat eşitliği dediğimiz noktaya çıkana kadar gerçekten bayağı bir yol kat etmesi gerekiyor kadınların. Ama tabii o gün top size geldi, sizin sahanıza, siz o golü atmak için çok hazır, çok çalışmış halde olmalısınız. Yani en büyük olay o. Onun dışında kadınlar genelde şey konusunda da, e, başarılarını dillendirmek konusunda da çekingenler. Yani çok e, hikayemizi anlatmıyoruz biz. Biz bunu doğal karşılıyoruz. Yapacaktım, yaptım. Bu benim görevimdi, başardım. Bizim için çok hani zaten olması gereken buydu gibi bir tavır var. Aslında biraz daha hikayelerimizi anlatabiliyor olmamız lazım ve etrafımızda bir sosyal çevre yaratmamız lazım bununla ilgili ki günü geldiğinde gerekli destekleri alabilelim bu insanlardan. Bu da çok önemli bir faktör. Onun dışında günümüze döndüğümüzde bugün tabii trendleri takip etmek, yeniliklerle haşır neşir olmak, hemen adaptasyon, bunlar çok önemli. Çünkü gündem her an değişiyor, ekonominin içeriği değişiyor, başarı kriterleri değişiyor. O yüzden bir yerde konfor alanınızdan çıkmanız gerekecek. Yani o kadar şimdi şirket değiştirdim, aa ne güzel o şanslıymış, uluslararası ortamlarda çalışmış falan demek e, tabii sadece o buzdağının dışarıdaki yüzünü görmek.
Ama arka plana baktığınızda evet çok çalışma var. Bir de bir fırsat çıktığında karşınıza e burada da iyiyim. Aslında da farklı bir şey yapmama gerek yok deyip kalınabilir o rollerde. Ama kolları sıvayıp ama bu güzel bir şey, yeni bir şey ben yapabilirim diye girmek, risk almak. Kendinize güvenip risk almak önemli bir şey. Onun için eğer o yolculuğa çıkacağım diyorsanız çok çalışıp kendinizi anlatıp e, riskler gerekirse adına risk deyin, konfor alanından çıkmak deyin, bunlara e, kalkışmak lazım. E, bir yandan da fedakarlıklara hazır olmak lazım. Özel hayatta da iş hayatında da çünkü.
Onu sormak istiyorum. Biraz programımız da öyle olduğu için özel bir soru olacak ama siz kendiniz iş ve özel hayat dengesini nasıl kurdunuz? Hangi fedakarlıklarda bulundunuz? Hangi riskleri aldınız?
Özel hayatta tam bir denge iş ve özel hayat arasında bence kurmak e, mümkün değil. Yani tamamen ben mükemmel dengeyi buldum, içim hiç rahatsız değil diyen biri varsa tanışmak isterim. E, çünkü hayat öyle gelmiyor. Birinden hiçbirimize öyle gelmiyor.
Hiçbirimize öyle gelmiyor. Gerçekten de öyle.
Bir fedakarlıklar var iki tarafta da. Yani belki ben çok daha farklı alanlarda farklı bir şey yapıyor olabilirdim. Eğer evle ilgili tamamen içim rahat, hiçbir şey düşünmüyorum deseydim. Ee, diğer tarafta da çocuğum olmasına rağmen bir takım destek mekanizmalarını kuramasaydım buralarda olmam da mümkün olmazdı. Ee, destek mekanizması dediğimizde nedir? Ee, İşte çocuğunuz varsa, özellikle çocuk diyorum çünkü yani dünyaya getiriyorsunuz ve tabii ki ana sorumlu anne, ondan vazgeçmek ya da ikinci plana atmak mümkün olmuyor hiçbir zaman. E, bu şartlarda bakıcınız olacak. İşte aileniz eğer yakınlardaysa süper bir şey. O ara sıra e, müdahale ediyor. Destek olan bir eşiniz varsa o da müthiş bir şey.
Burada araya girip bir şey sormak istiyorum. Evet, bunlar hepsi siz kendiniz kuruyorsunuz ama bazı işler var ki yeterli ücreti alamıyorsunuz ve kazandığınız neredeyse tamamıyla bu sefer çocuğun bakımına gidiyor. E, hepimiz biliyoruz ki özellikle Türkiye'de kadınların iş yaşamından geri düşmelerinin en büyük nedeni aslında e, tatmin olacakları maddi olanaklara sahip olmayıp veya onlara sahip olduktan sonra bunları tamamıyla çocuğun eğitimine veya çocuğun bakımına e, harcamak. E, öyle de olunca o zaman bari evde oturayım ben bakayım oluyor. Bu sefer işe ara verilmiş oluyor. İşe ara verilince geriye dönmek çok zor oluyor. E, burada şirketlere düşen sorumluluklar neler? Hani bir kreş olanı, bir e, çocuk bakımı ile ilgili bir destek. Çünkü görüyoruz özellikle Avrupa ülkelerinde bu anlamlar, bu anlamda kolaylaştırıcı mekanizmalar var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle. Kesinlikle Elif Hanım. Yani e, bir şey e, çok net. Bu bahsettiğimiz işte kariyer basamakları, merdiven falan işte adına ne diyorsak o yolculuk. Aslında o merdivenler çok dik, yol da çok uzun. Yolda bir yerde tökezlerseniz, düşerseniz geri çıkmak çok zor. Yani onu hakikaten ben kariyer yapacağım diyen birinin düşmemesi en doğrusu. Çünkü dediğiniz gibi e, orada havlu atıp ben tamam o zaman oturayım'a dönebiliyor olay.
Bu çok
Çünkü belli bir yere gelmiş insanların azına razı olması da daha zor. Entelektüel seviye, tecrübe, birikim, o kadar bunları yaşadıktan sonra sıfırdan başlamak da çok zor. Ee, mesela anneler bunu çok yaşıyorlar. Üç sene ben çocuğumu büyüteceğim, ondan sonra döneceğim işe dediğinizde tekrar işe e, geri alınma ihtimaliniz, ekonomik durum çok düşük.
Düşük. Bir de o sırada sizinle aynı zamanlarda yola çıkmış arkadaşlarınızdan geri kalmış oluyorsunuz.
Evet, evet, evet,
O yüzden işte hep böyle kolaylaştırıcı mekanizmalara da ihtiyaç var veya kolay havlu atmamak gerekiyor.
evet.
Çocuğun bakımının aslında anneyle babayla eşit sorumlulukla sahiplenilmesi gerekiyor. O mekanizmaların da gerçekleşebilmesi için hem devlete çok şey düşüyor, hem belediyelere hem de işverenlere. Bizim programımızın adı Kadın Dediğin. Size son olarak onu da sormak istiyorum. Kadın dediğin deyince sizin aklınıza neler geliyor? Hangi algıları kırma, kırmalıyız?
Ben derdim ki kadın dediğin gelecektir. Ve geleceği iki anlamda kullanmak istiyorum burada. Sadece ileriye yönelik geleceği kastetmiyorum. Kadınlar gelecek, kadınlar iş gücünde hak ettikleri yerlere de gelecekler. Ee, en az e, eşit olmak zorunda toplumlarda, kadın erkek iş dünyasında da bunun hiçbir şey değilse ekonomik olarak bir açıklaması var. Onun için bu gelecek, hatta e, Kadınlar Günü'nde genelde sorulur, işte siz ne, nasıl bir dünya düşünüyorsunuz falan. Ben aksini konuşmak istemiyorum. Çünkü robot çağına doğru gidiyoruz. Robotlarla insanlar diye konuştuğumuz bir zamanda kadın erkeğin ayrımına gitmek benim aklım almıyor. Onun için e, bana e, tabii sorsanız algıların değişmesini dilerdim. Bu yolların bu kadar zorlu olmamasını, dediğiniz gibi harika şartların oluşup da kadınların bu kadar zorlanmamasını dilerdim. Ama o güne kadar da ben hiçbir kadının havlu atmasını istemiyorum. Çünkü bunlar hep zorlu dönemlerden geçiliyor, bir sonraki aşamaya geçiliyor. Biraz zorluklara göğüs gerip olabildiğince destek alıp, ki buna mentorluk da dahil. Benim mentorluk yaptığım mesela kadınlarda, çalışan kadınlarda sadece konu işte nasıl başarılı olacakları değil. Çoğu terapi grubu gibi bunu da konuşuyorlar. <laughs> Evde ne yapacaksınız?
İş, özel hayat dengesi.
Evde ne yapıyordunuz? Çocuğu ne yaptınız? Bunlar gündemde, bu hayatın parçası. Onun için bunların daha az e, konuşulduğu, tasalanıldığı, erkeklerle eşit şartlara her yerde kadınların sahip olduğu bir dünya diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, çok değerli tüm paylaşımlarınız. Çünkü gerçekten de evet hem, hem bir Türk kadını olarak hem de böyle dev bir şirketin genel müdürlüğüne gelmiş biri olarak e, deneyimlerinizi aktardınız.
Teşekkür ederim.
Katıldığınız için tekrar çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Elif Hanım. Çok keyifliydi benim için de.
Umarım tüm izleyenler için de güzel bir örnek olmuştur. Çünkü gerçekten de uluslararası kariyer yapmak hepimiz için, herkes için çok değerli ve böyle Türk, Türkiye'den başarılı kadınların çıkması da hepimizi çok gururlandırıyor. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Alarko, Elif Ergu ile Kadın Dediğin programını sundu.